Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şu gördüğünüz Agar.io'yu oynayacağız arkadaşlar. <coughs> Kaçıncı levelim? 36. levelim. Zaten önceden 37 idim, pardon 37 olmuyorsa. Bir de hilesini göstereceğim. Yani, tabii bu PC'den oluyor. Yani PC dedim, bilgisayardan oluyor. Neyse arkadaşlar, bu videoya abone olarak atmayı unutmayın arkadaşlar. <coughs> Abone olanlara intro yapacağım. Onu söylemiştim. Canlı yayında intro yapacağım. Nasıl olur kardeş? Mesela o bana ulaşsın Skype'tan. Evet. Türk'üm ulan. Şimdi kaç liram var geç. Şu göz kırpıyor çok oluyor. 31 DNA. 1166 madeni para. 37. level. Mağaza bildiğiniz starter pack. Burada işte bildiğiniz iksirimiz varmış. Hadi iksirimiz de güzel bir şey diyecektim. Sesini bildiğiniz para verdi. Sonra bir kupa, bir tane de bunları yükseltiyorsunuz arkadaşlar. Özel güçleri gibi bir şey oluyor. <coughs> Oyuna biz giderek geçelim. Böyle dokunmatikliğe bazen şaşırıyorum ne yapacağımı. Şimdi öyle ölme riskim çok. Ama çoğu zaman da birinciliğim vardır yani, onu söyleyeyim. Bunu şöyle bir fake'e getirdik. Bir daha getirelim. Bir daha yat. Büyüyünce ilk seni yerim, onu söyleyeyim. Yardım etsene. Ölmüş lan. Oğlum yürü gidin. Ananı. Uf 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 uf. <coughs> Son anda ölmeden kurtuldum. Evet sen gel. Sen gel. Ana aynı boyda olduk ya. Aha yedim. Ay seni de yiyeceğim, seni de yiyeceğim, seni de yiyeceğim. Kaçma, nereye gidiyorsun? Haberleri aç. Anne, anne. Lan sıçtık lan. Çık geç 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 geç. Oh sıçtı işte. Gel dedim ilk baştan, gel dedim sana. Senin ne işin var diğerleriyle? Gel kanka, kanka. Ananı ne arıyordun lan? <coughs> Birbirimize bölünmesin. Evet. 32. levelci abi.
Günde bir kere değil de bayağı bir Agar.io'ya giriyorum arkadaşlar. Face hesaplarınızdan ulaşırsınız bana. Ben Face hesabımı da vereceğim zaten. Ya da vermeyeceğim. Vermek yok. Öyle vermeyeceğim. Sadece soyadımı ve adımı yazacağım. Ya veririm girmesine. Sonra şu falan olur. Nasıl söyleyeyim, giderler. Neyse arkadaşlarımıza da bakarsınız. Arkadaşlarıma bakmazsanız sevinirim sizin için. Gel buraya şimdi, gel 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 gel. Çabuk çabuk çabuk. Oğlum Lenny diye birisi gelse bana. Sağ ol kanki. Ananı. Jumbo geldik. Şunu şöyle atalım. Annem annem. Annem annem. Oğlum ne yaptı ya? Oha be! Birinciyken gelmiş. Abi bu oyunda mesela bazen abi işte hep yaygın iksir veriyor. Neyse olacak sonra yani. Abi iki, üçüncü de açtım. Ne kadar az verdi? Normalde 85. Eğer arkadaş inşallah bu videoyu da beğenirsiniz. Arkadaşlar gibi beğenirseniz tabii bu şaka amaçlıdır. Çatıda ve porselen göndereceğim beni yiyen. Evet, bir de bilgisayardan videolarımız var. İlk başta onu söyleyeyim arkadaşlar. Kameram var. Bana abone olan ne olur şu kamerayı yaptırabilir mi? Kameram var şimdi arkadaşlar. Ne oluyor? Gidiyor mesela. Nasıl anlatayım? Şöyle yesek. Şimdi mesela diyelim. Mesela. Gel buraya. Türkiye verelim mesela. Takım olmuş. Size bir numara. Allahu Ekber. Al. Mesela verdiniz ya. Gelecek şimdi. Ya beni yiyecek ya da takım olacak. Atacağım mı? Bak bölürüm seni akşama kadar, aferin. Adam ol, adam ol, adam ol, adam ol. Aduket. Bölünsene.
O kadar birinci olduğunu bilmiyordum. Şimdi buraya gel. Al şunu. Yanıma gelsene salak. Birinci ol. Yok lan değilim şu an bizimki büyük öldü. At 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 at. Yemat yemat. O iş büyüdü. Lan. Şunu verelim mesela. Ama bu çocuğa yapılmaz. Ne diyecektim? Takım olmuş gibi yapacaksınız. Sonra da yiyeceksiniz. Ama bu çocuğa yapılmaz. Zaten alt üstü Türkmüş. Türklere asla yapılmaz böyle şeyler. Hiç sevmem. Bunu al. Lan yeni yudum az kalsın. Yeni yerim. Neyse gel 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 gel. Salak gel gelsin gel gel gel. Gel sen boş ver. Burada birisi vardı. Ben de Türk'üm. Oh siktir. Hadi gel. Mesela bunu doldurduk bu dakikayı. Nasıl oldu lan? Öldük çocuğa. Ay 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 ay. Bizim özeldeki çocuğa ver. Özeldeki. Lan. At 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 at. Al. Gel bana. Çabuk. Sallak. Mal mal mal. Gelme gelme. Gel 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 çabuk gel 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 bir takım olun. Kanka gel gel gel. Kanka bana gel. Kanka gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel sen istedin sen istedin sen istedin. Uş, ikisini birden. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel büyüdük arkadaşlar. Hakkımızda versinler yani. Mesela bir kötü yorum okumayacağım. Zaten kötü yorum atan yok. Sadece arkadaşlar sizin hayır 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 hayır. Çabuk geç buraya. Çabuk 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 çabuk. Anneni nereye attım? Ah. Ah. Ah, nereye atıyorum? Boom. Allah akbar. I have a bomb. I have a fire. Allah akbar. Mesela seni orada çabucak yerdim.
Sen gel, boş ver bölünmeyi birader. Ay pardon arkadaşlar, videoda olduğumu unuttum ve şarkıları söylemeye başladım. Çok özür dilerim arkadaşlar. Gerçekten çok. Please beni affedin. Hadi sana gelin arkadaşlar, ben olurum. Pikachu hayır olmalıyım. Neyse arkadaşlar. Biz büyüdük ve yemek zamanı. Geldim anneciğim. Ay çok kötü oldu, çok kötü, çok kötü. Geri zekalı aptal. Salak, yedim seni. Hem yapar bu zilliller. Yoksa bizi sikecekler. Zilliller. Ana. Neyse arkadaşlar. Bu videoyla abone like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.